Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video ile karşınızda olacağım. Birçok ayakkabıyı tanıttım ama elime yeni bir ayakkabı geldi. Sürekli kullandığım ve şu an kullanmaktan devam ettiğim bir ayakkabı. Gerçekten de çok güzel. Asics'in Metaspeed Sky modeli. İki rengi mevcut. Birçok rengi var ama bu renkler biraz daha trend renkler. Ayakkabıyı kullandım gerçekten. Continental'i gayet iyi. Şunu söyleyeyim, Nike'da bir 100-200 kilometreden sonra yeri biraz da hissetmeye başlıyorsun. Konforu geçiyor. Bunun konforu gerçekten 1000 kilometreden sonra bile aynı hassasiyeti veriyor. Ayakkabı oldukça hafif. Biraz gözünüze ağır gibi geliyor ama oldukça hafif ayakkabı. Yere bastığınız zaman dış bastan iç bastan için fark etmiyor. Ben çok parmak ucu dış bastığım için ayak burkulmamı çok azaltıyor. Balansı, dengeyi çok fazla iyi sağlıyor. 10 kilometre 5, yarım maraton, maraton için ideal, tüm branşları koşabilirsiniz. Mesela Alphafly modelinde söylemiştim Nike'ın. Ağır kalıyor. Hamstring kasında biraz kasılmaya sağlıyor. Belde kasıyordu ve ağır kalıyordu alt mesafeler için, 5-10 kilometre için bunu çok rahat. Maratonda kullandım bunları. Çok rahat. Maraton üzerinde mesafelerde kullandım. Çok rahat. Alt mesafelerde kullandım. Çok rahat. 5-10 yarım maraton gibi çok rahat. Ve diğer ayakkabılar gibi değil. Bunun karbonu komple. Ayak bağında çift karbon var. Çok güzel bir ayakkabı. Ayağınızı sarıyor. Alırken lütfen şuna dikkat edin. Ayağınızı alırken bu ayakkabıyı şuna dikkat edin. Santime göre alın. Yani numaraya göre değil. Asya'da santim numara farklı olabiliyor. Avrupa'da farklı, Amerika'da farklı. O yüzden santime göre almaya dikkat çalışın. Ayağı çok iyi kavruyor. Sarsılma, denge bozulması vesaire hiçbir zaman yaşamadım bu ayakkabıda. Daha bunun üst modelini ne çıkarabilirler diye kafama soru işareti geliyor. Gerçekten de bütün performansı, bütün her şeyi, yani yere uyguladığınız tüm darbeyi emiyor. Yani parkur ne kadar kötü olabilir tahmin ediyorum. Roma dünyada en kötü zeminlere sahip maraton parkurlarından biri. Onda bile bence tam performans yakaladığını sağlıyorum. Mesela yeni Nike'ın Vaporfly 3, Alphafly 3 serisi çıktı. Yorumlara baktım, çok fazla yumuşak ve çok fazla iyi yorduğunu duydum. Adidas'ın ve Vaporfly'ın diğer serilerinin hepsini kullandım. Güzel ayakkabılar. Ama hepsinin güzel yönlerini bir arada toplayan tek ayakkabı. Yani eğer almak istiyorsanız ben bunu test ettim. Yarış, antrenman, çıkış arazi, iniş arazi, dönüşler, yağmurlu hava, çamurlu havada tırtıksız tüm yol ayakkabıları işe yaramıyor bu dahil. Ama yol için Biçilmez kaftan. Çok güzel bir ayakkabı. Daha önce de tavsiye etmiştim bazı ayakkabıları. Güzel, evet, hala güzel benim için ama bu zirve. Bu zirve yani üstü biraz daha ince. Nefes alıyor. Biraz daha çok ince. Üst kısmında çok ince bir işçilik var. Şöyle içi bile gözüküyor, gösterebilirim, parmaklarım gözüküyor. Çorap hassasiyetinde tabanı çok geniş ve yeri ciddi kaplıyor. Biraz Hoka'dan da alınmış bir şey gibi. Biraz, çünkü Hoka'nın tabanı da biraz geniş. Hoka ile biraz benzerlik gösteriyor ama bu ayakkabı ciddi güzel. Kontinentali fazla olduğu için topuk kısmı çabuk deforme olmuyor. Nike serisinde giyiyorsunuz. 3. 4. serisinden sonra ya parçalanıyor, bu taraftan böyle gidiyor. Ya da yeri hissetmeye başlıyorsunuz. Adidas'ın biraz daha tabanı güçlü ama Adidas'ın konforu az. Bu bir numara. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Deneyin görün derim. Linkini aşağıya bırakacağım ayakkabının ismini. Nike asics Metaspeed Sky. Sky Plus yani bu model. Edge de var. Edge biraz daha alt mesafede ama Sky almaya çalışın. Şöyle de bırakayım tekrar Metaspeed Sky. Kullanacaklar şimdiden hayırlı olsun. İyi günler diliyorum.